Eh maşallah, ejderha mısın bu oğlum be? Piton musun? Duruşuna kurban olayım ben senin. Ama işte bir sıkıntısı var, kanadı arızalı. Tek kanadı arızalı arkadaşlar çikolatanın. Öyle bir takım daha. Dişili erkekli kuşlar. Takım sanırım, öyle biliyorum da. Erkek, bu da dişi. Dişinin kanat arızası var. Açılış serbest. Kaldığı yerde gider. Öldürmeden tekinin parasını iki tane alabilirsiniz. Kuşların sağlıkları, saatleri yerinde. Kafalara, bombelere, her şeyleri mükemmel. İyi kuş almak isteyen buyursun. Hay maşallah. Oo, vay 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 vay. Vay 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 vay. Şok şoku yaparsak biz yaparız.